Sen okul ödüğümüz gel. Sonra burada takıl. Çok saçma. Ay ne dedin ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Bir an evvel işimizi halledelim çıkalım diyorum. Ortam çok bayık. Hep bu kız getiriyordu sana ödevi. Şimdi niye getirmedi ki? Tatlısı. Biraz stratejik olmak lazım değil mi? Yani insanlar kendini değer verildiğini hissederlerse... ...daha çok çaba gösterirler. Okey? Okey. <laughs> Neredeler? <gülüyor> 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 Hah işte oradalar. Ben kaçtım. Aa, şu limuzinle gelen kız değil mi ya? Hani? Nerede? Şu kasadaki ya. Aa, o muydu? Sen söylemesen fark etmezdim. Ben yani, neyse. Selam. Selam Biricik. Ödev bir alabilir miyim tabii? Ne haber? İyiyim. Sen? İyi, iyi bende. Teşekkürler. Şey değil. Hadi gidelim. Bitti mi işimiz? Bitti. Ay, ya kızlar bir beş dakika yanına uğrasam kimmiş gerçekten çok merak ettim. Ay sadece merak ettim yani. Öf anladık ya çok uyanıksın sen. Ya bizim vakfın yardım yemeği biletlerinden satarım belki buna beş on tane. Tamam sustum ben. Aynen Zeynep ya. İyi hadi sen git tanış. Biz bekliyoruz burada. İyi tamam. Gidiyorum peki. Çok uzatma. Sanmıyorum ama. baksana. Çok yakışıklı yine. Aslında şu çocuğu görmesem psikolojin düzelecek kızım ya. Haddini bil istersen. Ne yalan mı? Yalan tabii. O bana iyi geliyor. Artık uzaktan da olsa gözümüz gönlümüz açılıyor şekerim. Ay gören de eski sevgilin sanacak. Alt tarafı iki defa yemeğe çıktınız. Abartma istersen. <laughs> Oho, Selim Selim Kutlusay beyefendi nihayet teşrif edebildi. Oğlum dur ya. Yeni geldim. Kafam almıyor. Nasıl da anladın ki partiyi? Ha? Oğlum bak kabul et. Kusursuz. Burak Bey. Ha? Nereden geliyor bu enerji? Yani kardeşim şimdi eğer ki enerjini nereden alacağını bilirsen bütün dünya koca bir şarj aleti. Hı. Hmm, evet. Bu arada. Ha? Imza işini hallettin inşallah. İmza işi vardı değil mi? Neyse ki hoca şey imza istemedi. Hadi yine iyisin. Hemen sinirleniyor. <laughs> hemen, hemen. Ne ders var? Aa, bilmiyorum ki. Bayağı disiplinsin ama. Ha? Yani Eda, beş dakikaya geliyorum diye gittin, gelmek bilmiyorsun. Ah bizi. Ya biz ders sohbetine daldık de da Serra ile. Sor Canikocuğum. Ah Serra, bu arada ben seni Zeynep ve Bircik tanıştırayım. Selam. Selam. Kaçıncı sınıftaydın Serra sen? Birinci sınıftayım. Bölüm? Mimarlık. Aa, ben de üçüncü sınıftayım. Öyle mi? Yani aslında moda okumak istiyordum ama babam mimarlıkta ısrar edince mecburen. Okuldan sonra işlerin başına geçmemi istiyor. Seninki de baba mesleği. Aa sahi sizin soyadınız neydi? Ha? Yıldırım. Yıldırım. Biliyorum sanki soyadı. Duymuştum. Hangi sektördeydiniz siz? Gıda mıydı? E yok, İnşaattı sanırım öyle mi? Yo sen başkasıyla karıştırdın herhalde. İlk tercihimde kazandım. Ay bak ne iyi oldu tanıştığımız. Biz takipleşelim Serracığım. Senin e, sosyal medya hesabın neydi? Yok öyle bir hesabım. <laughs> Nasıl yani? <laughs> Ay anneannemin bile var. Ne tuhaf kızsın sen Serra. Yani var da... ...aktif olarak kullanmıyorum diyelim. Şey... Bir şeyler atıştıracağım ben. Siz de ister misiniz? Yok. Ben yani sen yemeklerini dışarıdan getiriyorsun. Hı, hı. Otelden getiriyorum. Hı, hı. i̇yi yapıyorsun. Afiyet olsun o zaman. Hı. Biz kaçalım. Hadi kızlar. Tabii. Hadi. Ay ama unutmadan Serracığım şimdi bizim vakfın yardım yemeği e, şeysi var. Biz onun biletlerini satıyoruz da sana da bir üç beş tane versem alırsın belki. <laughs> ee, yok, ben bütün ek gelir kaynaklarımı sokak hayvanları için kullanıyorum. Hmm. Tamam. Ee, biz gidelim. Vedacığım sen de üzülme. Ben elinde kalan biletleri alırım. Ne olacak canım? Alt tarafı beş tane bilet değil mi? Neyse. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bye bye. Kızlar bu neydi böyle ya? Çok tuhaf bir kız hakikaten. Ne bekliyordunuz acaba? Limuzi'nin okula geldi diye gözünüzde büyüttünüz. No, ne name ben Anadolu kaptanı Cem'i kızı işte. Yani bu arada kesin bir fake hesabı Yani kesin stokluyor bilmem ne öbür türlüsü mümkün bile uzatma değil. Uzatma Eda, uzatma. Sen ne bekliyordun acaba? Hiç tanımadığın birine dilenci gibi bilet satmaya kalkarsan böyle olur işte. Yürü, tamam hadi yürü. Kardeşim, bugün okula bir kız geldi. Dubai olmadı kuvvetin. Baarımdan kopmuş bizim okulun bahçesine çat diye düşmüş kız. Hmm. Siyah bir limuzinle bıraktı hatta şoförü okula. Çok tuhaf biri. Onun Hanımefendi yemekleri beğenmediğinde yanında hazırlatıp getiriyor. Gerçekten mi? Ya bir de üstelik efsanecim yani öyle böyle değil anlatırım. Ben bir şey merak ediyorum. Sen bu kadar detayı nasıl öğrendin bir anda? Benim bir şeyi bilmemem demek. Öyle bir şeyin hiç var olmaması demek. Biricikten alabilir kardeşim. Her zaman. Ay hadi. Arka tarafa geçelim de, benim hukukum var zaten. Biricik. Ay! Ay! Koşmuş yine sevgilinin sülük gibi. Ay, sağ ol. Ay Selin, proje devini yaptın mı? Öyle bir ödev mi vardı? Yapma, haftaya teslimi var. Başlamadım deme. Başlamadım. Evet, tamam. E tamam. Hafta sonu ben sana geleyim o zaman. Birlikte yapalım halledelim. Ne dersin? Bakarız. Buyurun. Teşekkür ederim. Evet beyler bayanlar. Günaydın. Günaydın. Tamam da sen de şimdi hem güzel, hem zeki, hem anlayışlı dersen bu liste böyle uzar. Aa! Oğlum o ne? Bu ne abi ya? Kardeşim, bekliyorum diyor ha. Çok iddialı. Kim bu Ne bileyim oğlum kim ya? Ben sana bir şey bak bu... ...hiç arkadaşlıklı mesajmış gibi durmuyor. Yine isim ben söyleyeyim. Arabanın camını mahvetmiş. Arabanın camını mahvetmiş. Ya millet aşkından geberiyorsan hala arabanın camının derdindesin mi oğlum? Yuh. Ne yuh Burak? Bizi garip garip partilere sokuyorsun abi. Enteresan insanlarla tanışıyoruz. Sonra bu. İşte enkaz edebiyatı. Aa! fişek yine bana patladı yani. İyi tamam hadi bende patlasın neyse. Bana gidiyoruz değil mi? Aa ben gelemem. Babamlar geliyor yarın evde olmam lazım. <laughs> sen Hanım'ın Dubai tatili bu kadar çıkmaydı şimdi yani. Ya Selim tamam sen eve yarın gidersin. Oğlum sen bana söz vermedin mi? Bana gelecektin. Turnuva yapacaktık. Abi iki kişi turnuva mı olur ya? Kardeşim, iki kişi olacağımızı kim söyledi? İyi madem. Sendeyiz.